Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi C H P'den Sayın Özcan Purçu'ya söz veriyorum. Buyurun Sayın Purçu. Süreniz beş dakika.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Kıymetli Haziran, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sayın Bakanım, kitapçıklar bastınız ama burada Türkiye'de bütün toplumların çoğunun kültürünün devamını sağlayan Roman vatandaşları göremedik. iki bin on altıdan beri strateji eylem planı içerisindesiniz. Kültür Bakanlığı olarak Roman vatandaşlara ne yaptınız? Doğudan batıya, kuzeyden güneye kadar bütün oradaki vatandaşlarımızın özellikle sanatsal kültürünü devam ettirilmesinde önemli rol oynayan Roman vatandaşları neden Kültür Bakanlığı'nda aktif bir şekilde yoklar? iki bin on altıda hükümet tarafından yayınlanan Roman Strateji Eylem Planı'nda ilk bakanlıklardan birisi olarak yer aldınız. O günden bugüne kadar bakanlığınız bünyesinde Roman vatandaşlara kaç kuruş ayırdınız? Kaç kuruş ayırdınız? Sıfır lira ayırdınız. Peki siz Roman Strateji Eylem Planı'nda nasıl yer alıyorsunuz? Hangi eylemleri yaptınız? Bakın Mardin'e gidin. Mardin'deki vatandaşların müzik alanındaki kültürü devam ettiren kültür sanatçıları kimlerdir? Diyarbakır'a gidin. İzmir'e gidin. Aydın'daki zeybek oyunlarını çalan kimlerdir? Aydın'da romanlar olmasa zeybek oynayamazsınız. Mardin'de düğününüzü yapamazsınız. İstanbul'da, Edirne'de o yerelde yaşayan vatandaşların kültürün devamını sağlayan en önemli unsurdur romanlar, müzisyenlerimiz. Nerede? Ölüyorlar. Son iki yıl içinde yüzden fazla vatandaşımız, müzisyenimiz intihar etti. Siz ne yaptınız? Merhem var mı? Merhem, merhem sürdünüz. Bin lira verdiniz, bin lira. Bin liralar verdiniz. Bu vatandaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün vatandaşlarımızın kültürün devamı için çok önemli. Bizim ismimiz sanatla eşdeğer. Roman dediğinde kültürle eşdeğer. Nerede Kültür Bakanlığı? Nerede? Kitapçıklar basıyorsunuz ama yok. iki bin on altıdan beri hangi eylemi yaptınız? Strateji eylem planındasınız. Hangi bürokratınız geldi bizim mahallelere? Kültürle sanatımızla ilgili bir çalışma yaptı. İspanya'daki Kültür Bakanlığı'nı araştırdınız mı? Ne yapıyorlar romanlara? Fransa'ya gittiniz mi? Araştırdınız mı Kültür Bakanlığı'nı? Rusya'ya gittiniz mi? Araştırdınız mı? Araştırmadınız. İtalya'ya gittiniz mi? Araştırdınız mı?
İtalya'daki senfoni orkestralarının önemli insan, en önemli insanlar romanlar. Rusya'daki tiyatroların devamında yüz yıldan fazla, iki yüz yıldan beri romanlar olmasa Rusya'da tiyatro olmuyor. İspanya'da Cigan müziğinin en önemli temsilcileri. İspanyol dansının en önemli temsilcileri. Türkiye'de açlıktan, yoksulluktan müzisyenler kırılıyor. Kültür Bakanlığı da izliyor. Bakın Mardin'deki müzikleri gidin bir araştırın Kültür Bakanlığı olarak. Rica ediyorum. Aydın'ı araştırın. Aydın'daki zurnacılar, davulcular olmasa zeybek oynayamayacak, Aydın havasını kimse çalamıyor. iki yüz yıllık, üç yüz yıllık türküleri onlar ezberlemişler. Belgeseller çekiliyor, bakanlığın umurunda değil. Peki kültürümüz nasıl devam edecek? Nasıl yapacaksınız? Bakın Roman mahallelerinde artık müzisyenler başka işler yapmaya başladı. Kültürümüzün devamını sağlayamayacağız. Birçok kere bakanlık olarak bütçe ayırmışsınız. Niçin strateji eylem plandaki görevinizi yapmıyorsunuz? Sokak müzisyenlerine, sanatçılarımıza niçin destek vermiyorsunuz? Yüzde iki yüz otuz iki bütçeniz artmış. Geçen yılla bu yıl arasında. Ne yapıyorsunuz o paraları? Vatandaşın parasını vatandaşa verin. Vatandaşa verin. Hani nerede? Bize yok, para yok. Sokak sanatçılarına, roman müzisyenlere para yok. Geriye dönük borçlanma hakkı istedim kaç kere. Kabul etmediniz. Müzisyen çalıyor, çalıyor, çalıyor otuz yıl, kırk yıl.
Son yarım dakikanız.
kırk yıl çalıyor, emekli dahi olamıyor. Sokaklarda rezil bir şekilde ölüyor en ünlü sanatçılarımız. Bakın Amerika'ya, İtalya'ya, İspanya'ya bizim müzisyenler senfoni orkestralar davet ediliyor. Türkiye'de Kültür Bakanlığı'nın haberi yok. Almanya'da davet ediliyorlar. Hollanda'ya davet ediliyorlar. Devlet senfoni orkestralarına burada az susuz ölüyorlar sanatçılarımız. Lütfen bakanlık olarak görevinizi yapın.
Sayın Purçu süreniz bitmiştir.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın Tuna Çelik, Bağımsız Milletvekili. Buyurun. Süreniz beş dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, Türkiye